Ne yaptın sen çocuğum? Dede. Anneanne bak. Dede sakalı. Sen mi yaptın bunu? Nasıl yaparsın anneannesinin gülünün çocuğu? He? Nasıl yaparsın şu iğrenç sakalını bir bırakırsan tabii. Ha, sen otur öyle çocuğum. Ne olmuş dayısının gülü yani. Dedesinin sakalları. Ne olmuş? Ha? Hem çok güzel sakallarım var. Dede ne yapıyorsun? Lili? Dede bunlar ne zırvalıyor? Çocuğum ben nereden bileyim işte. Bir şeyler zırvalıyorlar ama anlamadım ki ben de. Dede Allah rızası için ne yaptın bana bir söyler misin? Allah'ım ya Rabbim anne dedem ne yapmış Lili'ye? Anneciğim yaptıklarını vallahi ben de bilsem söyleyeceğim sana. Tövbe. Al çocuğum sigara içersin belki. Demek sigara içiyordun ha? Ödeyeceğim ben sana bunu. Hı? Al sigara iç. Kafam. Anne sen ne yaptın? Evet arkadaşlar, bu bölümün part 2'sinde yapacağım. Merak etmeyin. Bu tür şeyler hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı bir de yorumlara part 2 yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.